Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türk futbolunun iki devi, Fenerbahçe ve Galatasaray, Bayern Münih ile yollarını ayırmaya hazırlanan Leroy Sane'yi kadrolarına katmak için kıyasıya bir yarışa girdi. Yıldız oyuncunun transferi, Süper Lig'in uluslararası arenadaki prestijini bir üst seviyeye taşıyabilir. Alman basınına göre Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi faktörünü devreye sokarak on iki milyon euroluk maaş teklifinde bulundu. Sarı Kırmızılılar, Avrupa'da mücadele etmenin cazibesini kullanarak Sane'nin ilgisini çekmeyi hedefliyor. Fenerbahçe ise ezeli rakibine karşılık vererek teklifini artırdı ve transfer yarışını daha da kızıştırdı. Sane'nin geleceğine dair kritik bir karar vermesi an meselesi. Suudi Arabistan'dan gelen astronomik teklifleri reddeden yıldız futbolcu, Avrupa'da kalmak istiyor. Tottenham'ın teklifine de sıcak bakmayan oyuncunun Süper Lig'e gelme ihtimali giderek güçleniyor. yirmi dokuz yaşındaki Alman yıldız, Bayern Münih formasıyla bu sezon çıktığı kırk beş maçta on üç gol ve beş asistle katkı sağladı. Hızlı oyun tarzı, üstün teknik yetenekleri ve skor üretme kapasitesiyle Süper Lig'de fark yaratabilecek bir profil çiziyor. Fenerbahçe ve Galatasaray arasında yaşanan bu transfer savaşı, Türk futbol severleri heyecanlandırırken, ilerleyen günlerde Sane'nin tercihinin netleşmesi bekleniyor. Acaba Süper Lig'e yeni bir süperstar mı geliyor? Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.